Herkese merhabalar. Yoğun bir gündemle karşınızdayız. Son günlerin en yoğun tartışılan konusu Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyelik başvuruları. Finlandiya'dan resmi ağızlardan başvuru için açıklama geldi. İsveç bekleniyor. Şu anda bütün dünya kilitlenmiş bir vaziyette bu meseleye. Hem Rusya hem Batı gelişmeleri dikkatlice takip ediyorlar. Ancak ne olursa olsun son kararı Haziran ayında NATO Madrid zirvesi verecek. Son söz onların. Tabii burada Cuma günü Türkiye'nin çıkışı önemliydi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma günü İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı olumlu bakmadıklarını söyledi ve gerekçe olarak her iki ülkenin de Türkiye'nin yıllarca mücadele ettiği teröre destek verdiklerini ve ülkelerini teröristlere adeta bir misafirhane gibi kullandırdıklarını, topraklarında teröristleri barındırdıklarını söyledi. Şimdi tabii sadece bununla kalmadı. Geçmişe atıfla özellikle Kıbrıs Barış Harekatı sonrası bir tepki olarak NATO'dan ayrılan Yunanistan'ın tekrar NATO'ya dönmesinde Türkiye'nin olumlu oy vermemesi gerektiğini söyledi. O gün yapılan hatanın ne kadar büyük olduğunu 80 sonrası Türk dış politikasında ve bugüne gelinen noktada görüldüğünü söyledi. İşte Yunanistan'ın NATO bünyesinde bize karşı NATO'yu kullanma adına, manipüle etme adına neler yaptığı ortada. 16'sında Mitsotakis Amerika'ya gidiyor. Kongrede konuşma yapacağı söyleniyor. Türkiye'ye verilmesi düşünülen F-16'ların verilmemesi konusunda niye verilmemesini istediklerini anlatan bir konuşma olacak deniyor. En azından konuşmanın bir bölümü bunu kapsayacak deniyor. Gerekçe de şu: alınan silahlar bize karşı kullanılacak diyor Yunanistan. Şimdi tabii Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç noktasında görüşünü açıklaması dünya kamuoyuna bomba gibi düştü. Şimdi hem Finlandiya hem İsveç'ten peş peşe açıklamalar geliyor. İsveç yine haddini bilmez bir şekilde üstü kapalı bizi tehdit etmeye çalıştı aklı sıra. Zaten gereken cevabı daha önce Türkiye ziyaretinde basın toplantısı sırasında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu İsveç Dışişleri Bakanı'na vermiş idi. Dolayısıyla ne olur? 14-15 yani bugün akşam ve yarın <clears throat> Almanya'da bir gayri resmi NATO Dışişleri Bakanları toplantısı var. Bu toplantıda Mevlüt Çavuşoğlu da, Sayın Çavuşoğlu da katılıyor. Şimdi Blinken devreye girdi bugün. Finlandiya, İsveç ve Türkiye Dışişleri Bakanlarını bir araya getirecek. Burada görüşmeler yapılacak. 18 Mayıs'ta Sayın Çavuşoğlu Amerika'yı ziyaret edecek. Amerika tarafı Washington ziyareti öncesi bu Finlandiya ve İsveç meselesinin çözümlenmesini istiyor. Türkiye'nin talepleri var. Muhtemelen biz bu talepleri İsveç ve Finlandiya'nın önüne koyacağız. Muhakkak asgari müştereklerde anlaşacağız. Hatırlarsanız Fransa'nın da askeri kanada dönmek için başvurusunda Türkiye yine olumsuz görüş bildirmişti. Fransa ile ilgili çekincelerini bildirmişti ama nihai noktada onaylamıştı. Muhtemelen İsveç ve Finlandiya'nın da üyeliklerini Türkiye onaylayacak. Bu noktada sadece rahatsızlığını, çekincelerini dile getirdi Cumhurbaşkanı. Bu bağlamda NATO'nun artık Türkiye'ye karşı bir tavır değiştirmesinin vaktinin geldiğini de vurgulamış oldu. Bütün rahatsızlıklarını dile getirecek ve masaya koyacak. Yani iş Finlandiya ve İsveç'in üye alınmasıyla bitmiyor. Başka kararlar da oy birliğiyle alınıyor. Yani bugün bu işi savuşturursak biz buradan kurtarırız diye düşünmesin Amerika ve NATO. Önümüzdeki dönemlerde bambaşka şeyler var ve Türkiye'ye hiç olmadığı kadar NATO'nun ihtiyacı var. Şimdi onu bir söyleyelim. Bakın, NATO'nun Asya Pasifik ortaklığı var. NATO doğuya doğru yeniden hareket etmek istiyor ve bu bağlamda Rusya ile hesabını daha NATO kapatmadı. Stoltenberg Genel Sekreter Karadeniz bizim için çok önemli diyor. Ne demek istiyor? Biz Karadeniz'den vazgeçmeyeceğiz diyor. Bugün tüm bu tartışmalar yaşanırken bir gelişme de Güney Osetya'dan geldi. 17 Temmuz'da referandum yapıp Rusya'ya bağlanma kararı alacağız dedi. Şimdi bu denklemi, bölgedeki denklemi tamamen değiştirecek bir adım. Zira başından beri Amerika Birleşik Devletleri'nin bir gözü bir kulağı Ukrayna'da ise diğer bir gözü kulağı Gürcistan'daydı. Sonbaharda Amerikan Savunma Bakanı Austin Gürcistan'ı ziyaret etmiş. Burada Gürcistan'ın Rusya işgalinde olduğunu açıklamış ve Amerika'nın asla bunu kabul edemeyeceğini söyleyerek Gürcistan'a her türlü desteği vereceklerini söylemiş. Şu anda Amerikan özel birlikleri Gürcistan'daki özel birlikleri olası Rus işgaline karşı eğitiyor ve bu Kasım ayında yanılmıyorsam 2021'in dolmuştu, doluyordu. Austin'in ziyaretiyle bu 3 yıl daha uzatıldı. Ayrıca tam sonbaharda bu ziyaretin arefesinde Renkli Devrimler Prensi Saakaşvili de Gürcistan'a geldi ve ülkeye ayak basar basmaz Gürcistan'ı NATO'ya taşıyacak tek lider var, o da benim dedi. Ardından tutuklandı. Daha önce hakkında verilmiş bir yakalama tutuklama kararı vardı. Halen hapishanede. Şimdi ne Austin'in orada yaptığı açıklamalar tesadüf, ne de Saakaşvili'nin Gürcistan'a gelmesi tesadüf. Dahası son NATO Dışişleri Bakanları toplantısında NATO, Gürcistan'da bizim korumamız altındadır diyerek Rusya'ya adeta bir meydan okuma yaptı. İşte karşılığında gördük Finlandiya İsveç'e karşı Rusya'da Güney Osetya Gürcistan kartını devreye soktu. Tabii ilginç bir açıklama da Lavrov'dan geldi. Lavrov aynen şu ifadeyi kullandı. Dedi ki Rusya'ya yönelik Batı bir hibrit savaş takip ediyor. Bu savaşın, hibrit savaşın sonuçlarını görecekler dedi. O zaman şöyle bir soru sormak lazım. Batı Rusya'ya kendi silahı ile mi vuruyor? Yani hibrit savaş biliyorsunuz Rusya'nın halen Genelkurmay Başkanı olan Gerasimov'un ortaya koyduğu bir konsept. Dolayısıyla bu hibrit savaş kavramını evet Ruslar icat etmiş gibi görünse de şimdi Batı Rusya'yı bu silahla vuruyor gibi gözüküyor. Ukrayna merkezli krizde artık, çünkü savaş evet sahada devam ediyor ama bambaşka bir Avrupa'da yeni bir krizin kapısına getirdi bizi. Sular ısınıyor. Finlandiya, İsveç Eğer NATO üyeliğine kabul edilirse Baltık Denizi bir NATO gölü haline gelecek. Bu NATO gölü olması halinde Rusya'nın sıcak denizlere çıkış kapısı da kapanacak. Rusya yine buzlu ve soğuk denizlere mahkum kalacak. Karadeniz'de de verilen aslında mücadele bu. Rusya eğer Karadeniz'de geri adım atar, hatta Kırım'ı da kaybederse Rusya burada da Karadeniz'den de sıcak denizlere inme olasılığını kaybetmiş olacak. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin başından beri gözü Kırım'daydı. Bunu hep söyledik. Batmayan uçak gemisi Karadeniz'de Kırım. Fakat Kırım noktasında şu anda yapabileceği bir şey yok. Onun için daha belki Kırım kadar etkili olmasa da ona yakın yeni bir stratejik noktada pozisyon alıyor. Burası da Girit. Daha güneyden Ege'yi, Doğu Akdeniz'i, Boğazları ve Karadeniz'i kontrol edebileceği bir nokta. Gerçekten Girit'i haritada baktığınız zaman öyle bir yer ki buraya sandalyenizi koyun, oturun. Kuzeyde Ege ve devamı, efendim doğuda Doğu Akdeniz, batıda Batı Akdeniz, Çanak, arkada da Orta Doğu. Dolayısıyla çok önemli bir noktaya Amerika demir atıyor. Aslında Girit'ten aynı zamanda Avrupa'yı da takip edebilecek. Tüm Yunanistan'ı bir açık hava üssüne zaten çevirdi ve özellikle Girit'te ve öteki yerlerde, üslerdeki askeri yığına Ukrayna Savaşı boyunca dokunmadı. Şimdi bu Gürcistan meselesi yavaş yavaş ısınıyor. Ben hep bütün yorumlarımda Gürcistan'ı göz ardı etmeyelim diye hep söylüyorum. Eğer bu Gürcistan meselesi daha fazla bu Osetya, Güney Osetya ile birlikte daha önümüzdeki yaz döneminde masaya gelecek. Tıpkı aynı Ukrayna meselesi gibi o da yavaş yavaş ısınmaya başladı. O halde eğer Amerika müdahale edecekse, eğer NATO kapsamında bir şeyler düşünülüyorsa o zaman Yunanistan'daki askeri yığınaklara ihtiyaç duyulacak. Peki bu askeri yığınaklar nasıl transfer edilecek? Gürcistan'a tek sınırı olan NATO ülkesi Türkiye. Dolayısıyla Türkiye bu noktada Gürcistan operasyonunda kilit rol oynayacak. Onun için F-16'ların Türkiye'ye verilmesi hem Amerika hem de NATO'nun çıkarınadır diye mektup gönderildi. Önümüzde işte 18 Mayıs'ta Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu çok çetin pazarlıklar bekliyor. Çok çetin müzakereler bekliyor. Gündem dolu, bagaj dolu, masa dolu. Bakalım ortaya nasıl sonuçlar çıkacak. Bu orada bitmeyecek. Haziran ayında Sayın Cumhurbaşkanı'nın Madrid zirvesine katılacak NATO'nun. Orada bu başlangıcı 18 Mayıs'ta belki olacak bu müzakerelerin devamı orada da gelecek. Dolayısıyla çok sıcak bir yaz bizi bekliyor.
Şimdilik bu kadar. Peyderpey gelişmeler üzerine yorumlarımı, analizlerimi yapmaya devam edeceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni takip etmeye devam edin.